Evet arkadaşlar, bir taksiye bindim. Zannediyorum Cartagena'da taksi olayı birazcık daha rahat ve geldik. Hola, bienvenido a Cartagena. ¿Cómo estás, señor?
Octavio.
¿Cómo se llama?
Octavio.
¿Cómo?
Octavio.
Octavio?
Sí.
Octavio, señor. Me llamo Deniz de Turquía.
Ok, aquí estamos para arreglarle la cara.
¿Trenza? Ay, yo lo quiero mucho, pero ahora no podemos. Öreyim mi saçını diyor. Bak.
Bien bonita las trenzas.
Sí, pero mi amor, ahora no.
Para vos. Ahora, ahora te la hago.
Mañana tú tienes que hacer, porque hoy, después de nada, yo necesito bañarme.
Ok. Bueno, después que te...
Estás aquí.
Sí, mi amor.
Pero necesitamos hablar del precio.
Está bien, mi amor.
Está bien, espera.
Está bien, está bien.
Saçını öreyim dedi. Ben de kız yüzeceğim. Yüzdükten sonra yarın geleyim temiz temiz banyo yaptıktan sonra ör dedim ama fiyat hakkında konuşmamız lazım dedim. Arkadaşlar ben böyle şimdi bir etrafı göstereceğim size. Este bana şunu öneriyor. Sana şu sandalyeyi vereyim mi diyor. Yatak yerine sandalyede mi yatacağım ben acaba? Siz ne yapıyorsunuz acaba orada? Mi amor?
Dime, mi amor.
Aa ya yemin ediyorum teyzemiz çok güzelmiş. <laughs> Böyle alenen de çekmek hiç güzel olmadı ama yani abim çok güzelmiş. Evet. Y entonces
Así ve, así ve.
voy a acostarme en la silla. Sandalyede mi yatacağım diyorum.
Ok.
¿Qué es esto?
No es
Agua.
Agua, agua, agua.
Ah, agua.
Hace masaje.
Hola.
Hola.
¿Qué tal?
Bien, bien, gracias a Dios, todo bien. Están en la ciudad amurallada, ciudad de Cartagena.
Estoy bien también. Estamos en Cartagena.
Claro, la ciudad amurallada.
Ah, de verdad. ¿Te gusta?
Claro, sí, una ciudad turística.
Sí. Creo que me encanta también porque hace 10 días en Bogotá y no me gusta nada.
Claro. En cambio, esta es una ciudad amurallada, una ciudad linda.
Tamam, muhteşem bir şehre geldin, hoş geldin diyor. Evet arkadaşlar, her türlü ooo.
Oh, lady.
Oo, de verdad me encanta. Ay. Denizi göstereydim bir insanlardan çıkıp ama ben de yani olayım bu. Me encanta, ¿cuánto cuesta?
20.
20. 20 bin. Yani işte ne bileyim 5 euro. 5 dolar. Sí, tenemos todo. Bueno, muchísimas gracias, señor. Nos vemos, estoy aquí. Buradayım ben, daha görüşürüz dedim. Burada bir masaj puedo? Arkadaşlar burada bir masaj seansı var. İyi. Aa, iyice kır kır kulunçlarını kır. Teyze çekmemi mi istemiyor acaba? Yüzünü o yüzden mi çeviriyor? Bueno, bueno, no estoy filmando. Todo bien, no te preocupes. No estoy filmando. Kız kız yüzünü çekmiyorum, gel dedim.
Okay. Ha, burası böyle bir yermiş. Hadi şimdi bir sahili göstereyim size. Ay qué lindo.
Mira qué belleza.
Bir türlü sahil gösteremedim ha. Kıyafet göstermekten. Ay me encanta. ¿Cuánto cuesta? Dime por favor.
Eso vale 50.
50.
1000 pesos, pesos, pero no son.
50 mil peso. 50 bin peso. Yani 15, 30, 45, 15, 16, 17 dolar arası. Me encanta. Muchísimas gracias. Gracias. No puedo comprar. Gracias.
Ella está haciendo ese documental.
Kız burada. Yani şey gibi. Böyle bir işte böyle yani renkleri görüyorsunuz. Sizin gördüğünüz neyse benim kamerada gördüğüm de o. Otel, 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 kapitalizmin anası. Hemen dibine sermişler. Gracias.
Buen precio, amor.
Buen precio, pero yo no quiero. Gracias. <laughs> Tam fiyat çok güzel de istemiyorum diyorum. Lazım değil yavrum. Şişe açacağıyla mı gezeyim?
Eres periodista, estás haciendo algún documental.
Ay sí, sen gazeteci misin diyor. Sí, mi amor. Estoy filmándote también. ¿Quieres estar en mi video?
Por eso,
Videomda olmak ister misin? Ben bir gazeteciyim. He diyorum.
estás haciendo algún documental.
¿Cómo?
Documental estás haciendo.
Pero yo necesito ver tus ojos. Ah, sí. Eres el chino. Eres de China.
No, no, de aquí, póntela.
Çinli misin amca diyorum. Yo diyor. Bu da buradan gülüyor.
Póntela, póntela.
Ay no puedo. Ay sí, ahora. Evet arkadaşlar, amcanın gözlüğünü aldım şu anda. Se ve bien? Ay, se ve bien? Me encanta. Güzel yakıştı mı diyorum, evet diyor. <laughs> Gracias, señor. Nos vemos, ¿ok?
Estás haciendo algún documental, que te vaya bien, que te vaya bien para ver si te lo compran, que te vuelves bien millonaria.
Sí, de Cartagena.
Cuando vengan me compren los parejas a mí.
Sevgili milyonerler, geldiğinizde bu insandan alışverişinizi yapın. <laughs> De diyor. Of. Evet, şimdi bakıyoruz. Bir tane ada varmış. Yolda geçerken pat diye La Tierra Bomba bir ada. Şuraya kadar geliyormuşuz. Buradan sonra da bizi bir feribot götürüyormuş. Kaç para dediler? 69 dolar dediler. Hola mi amor, gracias. Ay me encanta este, pero no puedo comprar, gracias. Çok sevdim de alamam diyorum.
La moto acuática.
¿Cuánto cuesta?
¿Qué quiere hacer media hora?
¿Cómo?
¿Qué quiere hacer media hora? 15 minutos.
Media hora está sí.
Ahí depende, hacemos 15 minutos, media hora.
Bueno, 30 minutos.
30 minutos, ahí le puede salir en 140 mil pesitos.
140.
Sí, 140.
140 bin peso dedi yarım saat brrr'la gitmeye. 140 bin peso dediğiniz ne biliyor musunuz? 4, 8, 16, 4, 8, 12, 16. Aman Allah'ım, yaklaşık 37, 38 euro. Muchísimas gracias mi amor. Gracias. Allah canınızı almaya. 2 saatlik katamaranla gezmeye Küba'da 0.5 euro ödemiştim. Allah'ım.
Yemin ediyorum çok pahalı be. Oh, burada da yatılıyor. Hola mi amor.
Hola, mi reina.
Me encanta. ¿Cuánto cuesta?
Barato.
¿Cómo?
Ya la muchacha, muestro.
A ver, arkadaşlar her yerde masaj var ya. Bakayım bir. Refleksoloji yani şu ayaklarımızdan yapılan şey 50 bin. Pero es como una hora. Okay.
No, 30 minutos, media hora.
30 dakikası 50 bin yani işte 13-14 euro filan. Masaje completo. Oo, bak 4, 8, 12, 16. 4, 8, 12, 30 euro. Komple masaj isterseniz. Vay ben kurban olayım. Ok, muchísimas gracias.
¿Dónde te ubicas?
¿Ha?
¿Dónde te ubicas para hacértelo, para relajarte?
<laughs> Ah, ahorita. Voy a filmar y después voy a regresar, ¿ok?
Te espero.
No sé, yo necesito pensar, ¿ok?
Mira, te doy un precio más cómodo, precio especial.
Por supuesto, no soy turista. Necesitamos hablar del precio, ¿ok?
Ok, ok.
Ben turist değilim.
Acá te espero.
Ben turist değilim. Böyle fiyatları veremem ama konuşsak olur dedim. <laughs> Gracias. ¿Cómo te llamas?
Ok. Celina, Celina, Denise, acá te espero.
Selina. Mi nombre es Deniz. Selina. Ok, gracias. Ben burada seni bekliyorum diyor. Şurayı bir önce gezmeyin. Hola señor. Buenas. Buena mi vida. Hayatım dedi bana. Çünkü neden? Burası Latin Amerika. Hayatım, aşkım, ruhum, nefesim. Böyle konuşuyoruz burada. Ya mekan güzel. Şu oteller beni benden aldı. Neyse zenginlerimizin de oraya gelmeye ihtiyacı var mı sonuçta? Herkes benim gibi değil. Bak yemek satılıyor. Meyve suyu satılıyor. Bakıyorum. Yani aslında tam benim seveceğim yerler var ya. Böyle insanlarla konuşa konuşa ben bütün günümü burada geçiririm şimdi. Hola señor. Aa, cevap vermedi. <laughs> Yani istisna oluyor böyle. Burada da biraz bir Dubai'ye benzetelim demişler ama işçilik sıfır, benzememiş. Bir Emaar olsaydı Dubai'deki böyle yapmazdı. Yani sağ kopmuş, sol yamuk. Orada bir fayansta girdi çıktı var. Böyle işçilik olur mu? Otur sıfır.
Ya, coge la gente.
Yalnız her yer satıcı dolu ha, söyleyeyim. Denizin rengi de Allah'ım hiçbir yer Küba değil ya. Yemin ediyorum böyle bir duyguyla geziyorum. Hoparlörlerimiz Latin Amerika'da fikstir. Böyle eşek kadar <laughs> hoparlörlerle sokakta gezmeler.
Evet. Sandalyemle denizin ortasında oturuyorumdur. Eğleniyorumdur. Allah'ım ne kadar seksi Latinler ya. Hepsi birbirinden seksi, yemin ediyorum. <laughs> Beyaz turistler, bembeyaz. Ale orden. Arkadaşlar işte bu kadar ya. Valla. Şu tarafa da gideyim bir ama. Yani şimdi biz nasıl biliriz hep? Böyle Latinler seksi seksi fırlar denizden saçlarını şöyle atarak. Görüyorsunuz, yok yani, yalan onlar. Yani bizdeki Latin en çok bu. Hola mi amor. Çocuğa merhaba aşkım dedim. O da beni tınlamadı. <laughs> Her yerde masaj var ya. Her yerde masaj var. Aa, bu sahili masajcılar ele geçirmiş. Demek ki Kolombiya'da böyle. Bakalım etrafı görelim. Girme oraya, öleceksin. Çık oradan. Çık oradan. Dın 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 dın. Kumdan kale yapmak denizlerin olmazsa olmazıdır. Ülkesi milliyeti değişmiyor.
Tenemos Barú para mañana, amiga, Barú, Colón, Isla de Rosario, Playa Tranquila.
Perdón amor.
En promoción Barú para mañana.
Resmen promosyonum var, gelin diyor. İşte bu kadar. Vallahi daha da yürümeyeyim arkadaşlar. İşte bu kadar. Rengimiz bu. Kumun rengi böyle kahverengimsi, siyahımsı. Hola mi amor. Saçlarının güzelliği. Yani böyle balçık gibi bir rengi var. Bak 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 kız. Kazdıkça görüyorsunuz. Böyle balçıkımsı balçıkımsı bir rengi var. Koyu. Burası La Bocagrande. Büyük ağız sahili. Bir tane La Tierra Bomba. Bomba topraklar diye bir ada var. Orası çok güzel ama orası çok pahalı. Gider miyim bilmiyorum. Ama genel olarak sahilimiz bu kadar işte. Ya canım teyzem gel kız, sen çok tatlısın. Bu fiyatları almayacağım senden. Otur otur sohbet edelim dedi. <laughs> Ya yemin ediyorum insanlarla konuşa konuşa
Por eso
çok güzel bir Dile hola.
Hola.
Es para YouTube.
Por el YouTube. De YouTube.
Ah, ay. Merhaba, merhaba de diyorum.
De Brasil, ¿eh?
Sen Brezilyalı mısın diyor.
Brasil.
Şu İspanyolcamla sence. Soy de Turquía, amor.
De Turquía. Ah, habla como brasileñas.
Ah, de verdad. Porque estoy hablando y aprendiendo con la gente en la calle, en México, en Cuba, en Argentina.
Sí.
<laughs> Por eso <laughs> es así. Ne bileyim, aksanım Brezilyalı gibi geldi diyor.
Digo, ¿qué? Colicola.
Ben de dedim ki ben sokakta öğrendiğim için aksan yok ki, her ülkeden bir şey var.
Veo colicola.
Teyzenin örgülerine bak. Selina, ven mi amor, muéstrame por favor. Bak Selina saçımı örecek. Muéstrame mi amor, la cámara.
Las trenzas, las trenzas.
Bak bak şu örgülere bir bak ya. Yemin ediyorum yaptırırım ki ben bundan. Tam turistim ya. Tam turistim. Me encanta mi amor, sí. Necesitamos hacer mañana. ¿Podemos?
Mañana, sí, claro.
Hoy voy a lavar todo y mañana.
Oh, ok.
Okay.
Que la plata está hecha, pero hay que sabérsela ganar.
<laughs> Arkadaşlar bir taraftan bana masaj yapılıyor. Bir taraftan saçlarım örülüyor. Yemin ediyorum muhteşem bir servis var. Normalde bu masajın ücreti işte 15, 20, 30 falan dolar diye değişiyor. Saçınızın da 20-30 doları var. Ama benim yetişim gibi bir silahım var biliyorsunuz. Ben önce onlarla sohbet ettim, arkadaş oldum. İşte toplamda ikisine 10 dolar vereceğim ve bir saat masaj yapacak bana teyze. Ay çok güzel bir duygu. Ölüyorum ama çok mutluyum. Arkadaşlar bu teyzelerle o kadar tatlı tatlı sohbetler ettim ki en sonunda saçımı bu hale getirdiler ve ben bayıldım doğrusu. Ne diyorsunuz bilmiyorum ama Cartagena, Kolombiya saçımı çok beğendim. Muchísimas gracias, mi amor. Me encanta. Me encanta. Nos vemos, okay? Sí. Arkadaşlar size arkadaşlarımı tanıtayım. Luis, bu plajdaki sağ kolum ve benim arkadaşım Angela. Arkadaşlar sevgili Luis'e dedim ki bana böyle güzel bir yere bir şey aç dedim. Canım Luis şu anda benim elim, ayağım, kolum. Şu manzaraya artık yatacağım. Bugünlük bu kadar. Vallahi böyle sahilde artık oturdum oturdum. Bakın güneş batıyor. Luis burada. Ve şey getirdi amca. Izgara tavuk. Yemin ediyorum. <coughs> Enfes görünmüyor mu ya? Allah'ım saat akşam 6:30 oldu. Ben açım, ondan mı acaba çok güzel geldi? Yoksa gerçekten mi çok güzel bilmiyorum. <gasps> Se ve muy delicioso, señor.
No, gracias.
De verdad. Ay.
Saat 6 oldu. Çıkın artık sahilden. Artık buralar tekinsiz bir hale geldi diyor sevgili polisimiz. Gerçekten 6 oldu ve hiç kimse kalmadı ortalıkta. Kolombiya'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Sahil bile 6'da bitti. Çocuk diyor ki artık bundan sonra burası tekinsiz bir yer haline gelir. O yüzden çıkmak zorundayız Deniz diyor. Vay ben kurban olayım. Aslında videoyu bitirmiştim ama tam yola çıktığımda bunu da ekleyeyim dedim. Arkadaşlar bakın burası yol. Bildiğiniz Samsun'da Atakum'da tam böyledir. Sonra burası pıt yüzdüğünüz yer. Yani aslında yolun dibinde yüzüyorsunuz. Yolun dibinde sahil var. Yani bu her ülkede böyle değil. O yüzden hemen bu kısmı da göstereyim dedim.
Es una zona,
Şimdi bu şehirdeki sağ kolum Luis. Onu seçtim. Hola Luis. Luis, dime por favor, por ejemplo, ¿puedo caminar sola en Cartagena en la noche o no? Es como Bogotá.
No, como Bogotá nunca. Esto es una zona turística donde la mayor parte de seguridad es hacia ustedes, los turistas que llegan acá.
Porque la...
Ustedes pueden caminar tranquilos.
Ajá.
Eso sí, lo que pasa es que dentro de la playa, después de tipo de 6 de la tarde, no pueden estar. ¿Por qué? Porque no hay ningún tipo de seguridad hacia ustedes, ya sea un salvavidas o policía.
Después de 7, después de 6.
6 de la tarde.
Şimdi diyorum ki Luis, böyle akşamları Cartagena'da böyle burada tek başıma yürüyebiliyor muyum? Sıkıntı var mı sen olmasaydın diyorum. Yani şöyle diyor, bu bölüm, bu bölge zenginlerin bölgesi. Yani zaten görüyorsunuz dehşet turistik bir bölge. Gökdelenler var. Bunların hepsi otel.
Pero sí es algo muy tranquilo,
Espera, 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 todavía. Yani dolayısıyla bu bölüm, bu bölgede yürürken bir sıkıntı yaşamazsın. Çünkü burası zaten zenginlerin olduğu bölge. Entonces este lugar es para los ricos.
sí, por decirlo así.
Sí. Tamam, böyle diyebiliriz kesinlikle. Bu bölgede çok bir şey olmaz. Yani turist olarak geldiğinde huzurlu bir şekilde yol boyu yürüyebilirsin. Hiçbir sıkıntı olmaz. Pero otras calles en el centro, por ejemplo, yo puedo caminar o todo bien o yo necesito cuidarme muy bien.
El centro histórico, como todo, por la parte que más puedes transitar, por la parte que más transita gente, por decirlo así, es la Torre de Reloj.
Sí.
Al frente de la Torre del Reloj, ahí está el parque, ahí está
Es seguro. Ah.
Se me olvida en ese momento, pero hay varios animales que de pronto quizás, de pronto allá en tu país tú no lo conozcas.
Y entonces yo necesito cuidarme.
Exacto.
Tamam, şimdi mesela sen, normal.
Normal.
Merkeze doğru gidiyoruz. Merkezde bir tane saat kulesi var. Ve benim hostelimin olduğu bölgeler. Ya oradayken yani yine birazcık dikkat etmen gerekiyor, evet. Diyor. Yani bütün söylediklerinin özeti bu aslında. Bir sürü yer saydı. Okay. Pero entonces Cartagena es no es como Bogotá.
No.
¿Sí?
Cartagena, por decirlo, tiene dos sitios. Este es el sitio, por decirlo, que tiene el estrato como más alto.
Ha. Ah. Ha.
Cuando te hablo de estrato más alto es donde está la gente que más tiene dinero.
Hı.
Por eso está la mayor parte de la seguridad hacia este lado.
Şimdi Cartagena dediğimiz iki bölümden oluşuyor diyor. Yani bu bölge, bu yüksek binaların olduğu bölge zenginlerin bölgesi. Dolayısıyla buralar öyle Bogota'ya falan benzemez. Evet, daha güvenli. Ben şey sordum da yani merkezde tek başıma yürüyebilir miyim? Ne diyorsun? Bogota gibi tehlikeli mi dedim. Hayır, Bogota gibi değil. Bogota başka bir hikaye diyor. Cartagena'da da işte iki bölüm var. Burası zenginlerin bölgesi. Burada sıkıntı yok. Ay ne kadar rüzgar var. Ok, gracias mi amor por ayudarme también.
Bien. Es un placer.
<laughs> Bana yardım ettiğin için de teşekkür ediyorum. Luis diyorum. Herkese Cartagena, Kolombiya'dan sevgilerle Derya Deniz ben.